Ben de biz o bize video çekmeye karar verdim. Niye? ya? yatay yatar mı çekeyim dikey mi çekeyim? Bugün de mi vlog çekeceğiz? Vlog? <laughs> <Ha>, vlog mu? Vlog <laughs> <Blok> mu? <laughs> Bak mu? Vlog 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 mu? Bu ikinci vlog. Vlog Çekeyim. İzlerken çok mutlu oluyoruz. Vlog izledin mi? Vlog mu? Vlog da düşündüm. Amaç ne? Vlog. Vlog. Vloglar aşk her yerimiz. gelsin oraya çekelim tamam. Kanıta gerek yok ki söylemem döneceğim lan bunu ya neler oldu neler oldu tüm suç ben Zeyne aşık oldum ayrıldım evet son oldu şimdi hala birlikteler yapma mutluymuş gibi yok ya biri abine tabi koydu Ölüyor kız. Ölüyor kız. Ölüyor kız. Ölüyor Ölüyor, ölüyor. ölüyor

denk. <laughs> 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 Bir şey çekme beni Begüm. <laughs> Bunu koyarsan yemin ediyorum senin avukatlarınla muhatap ederim. <laughs>